Merhaba arkadaşlar, Ören Hanım YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün size iki şiş çok hoş, çok güzel bir bayan süveter modeli anlatacağım. Ee, istek üzerine yapacağım arkadaşlar. Takipçim süveter örecekmiş, böyle body üzerine süveter giyeceğim. Hafif delikli olabilir dedi modeli. Ee, sen ayarla dedi. Ben de çok beğendim bir modeli e, sizinle paylaşmak istedim. Sizler de süveter örmek isterseniz hırka da olur arkadaşlar. E, ceket de olur. Böyle e, kapşonlu e, yapabilirsiniz. Farklı şekillerde e, uyarlayabileceğiniz harika bir model olacak. Hem çok kolay hem de çok çabuk ilerliyor. Dediğim gibi ajurlu bir model. E, ip olarak şöyle yüz gram iki yüz kırk metrelik bir ipim var. Bir bununla deneyeceğim büyük bir parçada. Bir de şöyle e, bir tık ince yüz gram üç yüz metre üç yüz yirmi metre civarında bir ipim var. Bir de bununla deneyeceğim sizinle birlikte. Modelden bahsedeyim arkadaşlar. Modelimiz dört sıradan oluşuyor. üç sıra düz devam edeceğiz. Bir sıra desen yapacağız. Ya da bir sıra desenden sonra üç sıra düz bir şekilde devam edeceğiz. O şekilde oluyor. E, şiş olarak da üç numara şiş kullanacağım. E, modelimiz iki ilmek ve katlarından oluşuyor. Artı bir ilmek fazla atarsanız tam denk düşüyor. Evet, hazırsanız şöyle hemen. Evet, hadi bakalım başlayalım. Bismillahirrahmanirrahim. E, tek sayı olacak. Şişimize on üç tane ilmek atalım arkadaşlar. Bu şekilde hızlıca on üç ilmeğimi atayım. Desen bir düz bir ters e, lastik örgü şeklinde olacak. Sadece bir sırada desen yapacağız. üç sıra bir düz bir ters şeklinde ilerliyor. Dördüncü sırada da desen yapıyoruz. Evet, saymadım ama üç, altı, dokuz, on iki, on üç, hatta fazla yapmışım. Şişimize on üç tane ilmek atalım. Şöyle çevirdim. İlk ilmeğimi düz ördüm. Bir düz bir ters lastik örgü yapıyorum. Bir düz, bir ters, bir düz, bir ters, bir düz, bir ters. Evet, bir düz, birinci sıramız diyelim buna. Bir ters. E, siz lastik örgüyü bir düz bir ters yaptıysanız direkt lastik üzerine deseni de yapıp başlayabilirsiniz. E, ayrıyeten bir düz bir ters işlemi yapmanıza gerek yok. Evet, en son ters örmüştüm. Şimdi düz örüyorum. Ters örüyorum. Son kenar ilmeğimi düz örüp birinci sıramı tamamladım. Çevirdim. İkinci sıradayız. İpi kendime doğru alıp ilk ilmeği örmeden sağ şişimi aldım. Bir düz, düz düz, tersi ters örüyorum. Bir ters, bir düz, bir ters, bir düz, bir ters.
Evet, bir düz bir ters örerek ikinci sıramızı da tamamladık. Çevirdim. Üçüncü sıradayız. Yine ilk ilmeğimi örmeden aldım. Tersi ters, düzü düz örüyorum. Bir düz, bir ters. Bir düz, bir ters. Bu şekilde üçüncü sırayı tamamlayalım. Hızlı ördüm anladığınız için. Son kenar ilmeği de düz örüp sırayı tamamladım. Dördüncü sıradayız. Desen sırası arkadaşlar. Şöyle ipi kendime doğru aldım. İlk ilmeği örmeden sağ şişime alıyorum. Mutlaka ilk ilmeği örmeden alıyoruz. Ondan sonra sıradaki iki ilmeği ipi kendime doğru alıp ters olarak örüyorum. Evet. İpi kendimize doğru aldık. İkisini bir ters ördük. Doladım. İpi kendime doğru aldım. Sıradaki iki ilmeğin ikisini bir ters olarak örüyorum. Doladım. İki ilmeğin ikisini bir ters olarak örüyorum. Doladım. İki ilmeğin ikisini bir ters örüyorum. Bir doladım. İki ilmeğin ikisini bir ters örüyorum. Son iki ilmek kalınca bir doluyorum. Bir ters. Son kenar ilmeğimi de düz örüyorum. Evet, eksiltme yapmadım çünkü eksiltmeyle başladık. Artırmayla bitirelim ki sayılar yine on üç olsun. on üçte başladık, on üç olsun. Çevirdim. Evet, bir desenimizi tamamladık arkadaşlar. Şimdi ikinci desene başlayacak. Yani üç sıra düz bir şekilde bir ters bir düz öreceğiz. Dördüncü sırada desen yapacağız. Evet. Desen sırasını bitirdikten sonra çevirdim. İlk ilmeğimi örmeden alıyorum. Bir düz, kenar ilmekten sonra bir düz, artırdığımız ilmekleri mutlaka ters örüyoruz. Bir düz, artırdığımız ilmekler ters oluyor arka yüzde. Bir düz, bir ters, bir düz, bir ters, bir düz, bir ters, bir düz, bir ters örerek sırayı tamamladım. Evet, desenden sonra, ilk desenden sonra birinci sıra çevirdim. İkinci sıra yine bir düz bir ters öreceğim. Kenar ilmekten sonra ters ilmeğim var, ters örüyorum. Bir düz, bir ters, bir düz, bir ters. Evet, tersi ters, düzü düz örüyoruz. Yerleri belli.
Evet, sırayı tamamladım. Çevirdim. Üçüncü sıra. İlk ilmeğimi örmeden aldım. Yine bir düz bir ters örerek ilerliyorum. Üçüncü sırada da. Hızlıca örüyorum. Evet, şimdi model tam belli olmuyor ama modeller ilerledikçe, yaptıkça daha güzel olacak. Evet, dördüncü sıradayız. Model sırası, desen sırası. İlk ilmeğimi örmeden aldım. Ne yapmıştık? İlk ilmekten sonra sıradaki iki ilmeğin ikisini bir ters örerek aldım. Bir doladım. İpi kendime doğru aldım. Sıradaki iki ilmeğin ikisini bir ters örüyorum. Bir doladım. İpi kendime doğru aldım. Sıradaki iki ilmeğin ikisini bir ters örüyorum. Bir doladım. Sıradaki iki ilmeğin ikisini bir ters örüyorum. Bir doladım. Sıradaki iki ilmeğin ikisini bir ters örüyorum. Bir doladım. Sıranın sonunda iki ilmeğim kalınca bir ters, kenar ilmeği de düz örüp sırayı tamamlıyorum. Evet, ikinci desenimi de tamamladım. Bakın, ikinci desen tam şeklini aldı. Çevirdim. Bundan sonra üç sıra bir düz bir ters yapacağız. Dördüncü sırada bu işlemi yaptığımız gibi yapacağız arkadaşlar. Ben bir desen daha öreyim. E, ikinci des, e, üçüncü desen e, tam açığa çıksın. Böyle kendini belli etsin. Sonrasını göstereceğim. Evet, gördüğünüz gibi bir desen daha yaptım. Çok hoş, çok güzel oldu. Kalın iplerle de deneyebilirsiniz arkadaşlar. Kalın şiş, kalın ip daha hoş olur diye düşünüyorum. Evet, yeşille böyle oldu. Şöyle yere sereyim. E, dört değil de e, altı sırada bir de desen yapabilirsiniz arkadaşlar. Biraz e, boyunu uzatabilirsiniz. O şekilde de hoş olur diye düşünüyorum. Şöyle kremle denedim. Kremle de bakın ne kadar güzel oldu. Aslında çok hoş, çok güzel de ben ışıktan dolayı mı artık kameranın özüründen mi kendini gösteremedim. Ben masanın örtüsünü bir kaldırayım. Evet, bakın böyle sanki daha hoş durdu. Kendini gösterdi model. Evet, böyle. Arka yüzü bu şekilde. Dediğim gibi süveter örebilirsiniz. Bayan süveter, kazak örebilirsiniz. Hırka örebilirsiniz. Bere örebilirsiniz. Atkı örebilirsiniz. Muhteşem olur. Bebek kıyafetlerine uyarlayabilirsiniz. Çok hoş.
Hem de çok çabuk ilerliyor, çok kolay bir model. Böyle beni izleyerek yaptığınız için çok çok teşekkür ederim. Kanalıma abone değilseniz abone olursanız sevinirim. Abonelik tamamen ücretsiz. Videolarımı beğenip paylaşırsanız, yorum yaparsanız da bana destek olmuş olursunuz. Şimdi değil de ileride örmek istiyorum derseniz kaydet butonuna basın. Kaydettiğiniz videolar arasında bulabilirsiniz. Şöyle mesela yeşil body üzerine bu şekilde durur. Çok hoş. Evet. Sizi çok seviyorum. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.